Merhaba, ayakkabı tabanları hakkında bilgi vermek istiyorum. Bir de yazlık ayakkabıda hangi taban seçmek lazım, kışlık ayakkabıda hangi taban seçmek lazım gibi konularda bilgi vermek istiyorum. Ayakkabı tabanlarında termo dediğimiz bir taban materyali vardır. TPU denilen bir taban materyali vardır. Kauçuk taban materyali vardır. Bu termonun başka bir örneği. Bu botta ise kauçuk taban vardır. Kışlık ürünlerde termo, kauçuk ya da TPU tabanı seçmek lazım. Kauçuğu biliyorsunuzdur, doğal malzemedir. Bu hazır taban kauçuktur. Kalıpları vardır. Kalıplara enjeksiyonla granül kauçuk konularak fırınlarda pişirilerek bu taban üretilir. Kauçuğun en büyük özelliği tabandan sıcak da almaz, soğuk da almaz. Dolayısıyla bazı yazlık ayakkabılarda da kauçuk tabanlar kullanılır. Mesela işte hepimizin bildiği tekne ayakkabısı ya da Timberland denilen modelde bağcıklı, üstten saraçlı, tabanı rok olan ürünlerde yazlık olmasına rağmen kauçuk taban kullanılır. Çünkü kauçuk taban hem yerde kayma yapmaz hem de alttan sıcak almaz. Ama asıl kullanım alanı kışlıklardadır. Botların birçoğunda kauçuk taban kullanılır. Dolayısıyla alacağınız bot, çizme gibi ya da kışlık ayakkabı gibi ürünlerde kauçuk tabanı tercih edebilirsiniz. Bir de termo dediğimiz taban vardır. Bu termonun içinde büyük çoğunluğu kauçuktur. PVC, TPU gibi farklı alaşımlar da eklenmiştir. Bu tabanda alttan soğuk almaz, kaymaz. Yani kış sezonunda rahatlıkla termo tabanı da tercih edebilirsiniz. Ayakkabılarda ise şu örneğini gösterdiğim TPU taban gibi 4 mevsim ayakkabılarda genellikle bu tür TPU'lar kullanılmaktadır. TPU tabanın özelliği çok dayanıklıdır. Şu küçücük mesamatlarında bile en ufak bir aşınma olmaz. Esnektir, yumuşaktır, kaymaz. Dolayısıyla Ayakkabı seçiminde neolit denilen bir malzeme vardır. O da sert, kalın bir malzemedir. Şu son dönemlerde pek kullanılmıyor artık. Daha evvel işte kösele neolit türü ayakkabılar kullanılıyordu, tabanlar kullanılıyordu ayakkabılarda ve bunlar şu anda çok kullanılmıyor, tercih edilmiyor çünkü sert, kösele ise gereksiz pahalı. Şu tpu tabanlı ayakkabıları 4 mevsim ayakkabılarda tercih edebilirsiniz. Onun dışında bu tür poli tabanlar var. Yazlık ayakkabılarda poli taban da tercih edilebilir. Poli son derece hafif bir taban şeklidir. Rahattır, kullanışlıdır. Bir de poli ile birebir görüntüsü aynı olan eva tabanlar vardır. Eva hem yazlıkta hem kışlıkta kullanılır. Son derece hafiftir ve tercih edilen, tavsiye edilen bir taban şeklidir. Şu ürün mesela üstü poliüretandır, poli dediğimiz tabandır. Altında ise termo bir parçası var. Bu tür ayakkabılarda işte yaz sezonunda rahatlıkla kullanılabiliyor.